Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, videoma, evime hoş geldiniz diyerek başladığım videolarımda yaklaşık seksen iki seksen üç tane oldular ve ben bin abone oldum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu yolda beni yalnız bırakmadığınız için. Ee, buraya kadar bile geleceğimi düşünmemiştim. Ama bin aboneyi orada bir K'yı görmek beni çok mutlu etti. Ee, tabii ki sizlerle, sizlerin sayesinde. Ee, şimdi aslında maratonumuz yine başlıyor. İnşallah daha güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Daha güzel, daha iyi, daha büyüyerek sizlerle birlikte daha büyük bir aile olarak yolumuza devam edeceğiz. Artık e, işimiz saatlerle, e, izlenmelerle, dakikalarla. Umarım onları da başarırız hep birlikte. E, çünkü bu yolda benimle birlikte olan bir sürü arkadaşım oldu, bir sürü çevrem oldu. E, acısıyla tatlısıyla dostluklarımız oldu. Onlarla da bir şekilde görüşüyoruz hala. Ve inşallah hep birlikte büyüyeceğiz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Beni bir K yaptığınız için. Hepinizi öpüyorum. Çok sağ olun.